Bülent Tekbıyıkoğlu gözyaşlarına hakim olamıyor. Şu anda siyah gözlüklerini taktı. Yanında Tunceli İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Bülent Baykal var. Munzur Üniversitesi Rektörü Kenan Peker var. Tunceli Emniyet Müdürü eşiyle birlikte Hakan Duman orada. Çok sayıda yönetici var. Üst düzey askeri yetkililer var. Vatandaşlar var. Bülent Tekbıyıkoğlu size şu anda kamera yansıyor. Kameraman arkadaşım daha yakında gösterirse dakikalardır ağlıyor. Gözyaşı döküyor. O gözyaşlarını niçin döktüğünü belki kendisine birazdan sorma imkanımız olur. Sanıyorum Türkiye'nin büyük bir işgalden kurtuluşundan sonra bu günleri yaşamanın gözyaşları olarak biz düşünüyoruz. İnanılmaz bir duygusal durum.